Herkese merhaba. Bugün Donga'nın annesinin evine gidiyoruz. Birkaç bir şey almamız gerekiyor ondan. Ve ben de bir vlog denemesi yapayım dedim. Bakalım nasıl olacak. Kamera aldım yeni, biliyorsunuz. Beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuz.
찍어 찍는 얼굴 나와야 돼.
아니에요, 그냥 이것만.
이것만, 이것만 찍어.
네.
엄마 얼굴 안 나오게 할 거야.
응. 아니 화장 나 뭣도 안 했는 거야. 이것도 맛있다. 더, 아, 얘
<laughs> 이거 왜? 좀 어려워요?
어려워? 그걸 해야지.
이렇게.
이 딸은 이쁜 딸을 하는데 돌려가지고 이렇게 돌려.
그렇지.
좀 크다.
아, 처음에 이렇게 꽉 눌러.
응, 이거 돌려. 이렇게.
눌러서.
이거 맛있어 이거.
아, 왜 저래? 아까부터.
알러지.
아! 코로나.
켜놨어.
이런 거 안 해, 예민해 봐.
네네네네네. <laughs> 맞아요.
어떻게 하는 거지?
Umarım güzel çekiyordur ya. Of, ekran o kadar küçük ki göremiyorum. Şöyle bir fırın var. Bu böyle büyük bir fırın, büyükçe bir fırın. Normalde benim fırınım vardı ama bu daha büyük olduğu için bunu istemiştim. Ama şuraya koymayı planlıyordum ama sığmadı. Buraya hiçbir şekilde sığmadı. Şöyle bir ton şey verdi. Şimdi beraber bunları dizeceğiz. Kimchi falan da verdi bana ve benim en sevdiğim, hatta size söylemiştim patçuk seviyorum diye. Bu yemekten de yaptı verdi bana sağ olsun. Bunlardan verdi, elma verdi, mandalina falan, sebze. Herkese pazar gününden merhabalar. Bugün kar yağıyor. Bu arada Kore'ye ilk kar geldi. Ve kar yağarken biz ne yapıyoruz? <laughs> Dağ tırmanışı yapıyoruz. <laughs> Harika. Çok güzel. Şimdi daha önceden çektiğim bir video var benim dağ ile ilgili, bu dağa çıkmamızla ilgili. Oradaki görüntüleri sizinle paylaşayım. Siz o görüntüleri izlerken ben de burada işkenceme <laughs> devam etmek istiyorum. Donga. Hey, bye bye. Bugün böyle Kore tarzı bir dağ tırmanışı yapacağız.
큰 산불을 예방합니다. 산림 거리를 이내 사항을 지켜주세요.
Böyle pazar günü. Ve şimdi size etrafı göstereceğim.
산에 가시는 때 산에서 주차를 하지 않습니다.
Burası dağın girişi.
가져온 쓰레기는 되가져갑니다. 아름다운 자연환경을 산불로부터 마스크 착용, 2m 간격 유지, 한방향.
<laughs> Ve şimdi gidiyoruz. Kaç. Koreliler için böyle dağlara tırmanmak her zaman bir hobi gibi bir şey olmuştur. Spor gibi. Böyle dağa tırmanıyorsunuz merdiven çıkarak. Donga da. He's doing it every day, right?
Mountain smell. Yes.
<laughs> Evet, pazar günü de böyle başladık bakalım. Bu gördükleriniz, eğer ormanda bir yani yangın görürseniz bunlarla söndürüyorsunuz. Ve bundan her neredeyse adımda bir var. Manzara çok güzel.
How do you feel? Galata Tower?
<laughs> Exactly.
Yeah! Your turn.
아니요.
Your hand.
아니요.
됐어?
Şimdi gidiyoruz ve ben ayakkabılarımı giyiyorum. Evet, şöyle bir kombin yaptım. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle bol bir jean giydim. Üzerine siyah boğazlı bir kazak ve şöyle bir hırka giydim. Ve üstüne tabii ki de paddingim var. Ve gitmeye hazırım. Evet. Gidelim. Saatimiz şöyle göstereyim, 7:16.
Arkadaşımın yanına geldik. Arkadaşım Türkiye'den geldi ve şu anda kendi otelinde. Bu otelde ben yine videolar çekmiştim. Burada kalmıştım ben birkaç gün. Japchae istedim. Bu 짬뽕?
Seafood noodle, spicy noodle.
Ah, seafood noodle. This one?
Seafood not spicy noodle.
Ah, this one?
<laughs> Seafood spicy noodle.
<laughs> Eda kendisi kabin memuru.
아우, Chinese.
Hı hı.
<laughs> Kanalının <laughs>
<laughs> Kanalı var ama yok. <laughs> Var gibi de yok gibi de.
아니,
Türkiye'den geldi. Evet. Şimdi gidiyoruz. 좀 이상해.
<laughs> 너무 이상해.
여기 정말 사람들 보면 괜찮을 것 같다.
괜찮아. 사람들 보면. 터키여자 얘기하면 되지. <laughs>
그지. Lounge'ına geldik. Burada mikrodalga var.
Mina.
Evet.
Kırmızı kırmızı. Bunu da nereden bulmuşlar ya? Aa, böyle atsam bir şey olmaz değil mi? Ağzı açık bir şey.
Oo,
Kaç yapayım? 30 saniye yeter mi? Bir bak şöyle gibi.
yeter.
<laughs> Böyle röportaj yapıyorum. Aa, iyi hissediyorum. <laughs>
Çevir bakalım bir.
Yukarı çıkana kadar şey olur zaten bir de aşağı.
Aynen doğru doğru.
Aa, biz aşağı ineceğiz, çıkacağız ya.
Ah, ne yapalım?
Bunu buraya koysak kimse bulamaz bence.
Ya bulur da yerlerse?
En fazla yiyemiyorum. <laughs> Olan senin fırın kabında olur sadece.
Evet, biz turtamızı bıraktığımız yerdeyiz. Soda aldım ben Donga için. Eda da kahve aldı.
Bak tam sağlam mı? Sağlam.
Heh, kanka ver.
Galiba iki dilimlenmiş. Ama sen yemiştin değil mi? <laughs>
Eda ödümü kopartıyorsun. <laughs> Kamera istiyor ki. Aa, çok iyi rezil oldu.
Güzel. Bir şey olmaz ya.
<laughs> Tipime bakar mısın? <laughs>
Tamam, bu yorganı. Ay.
Yes, go go go.
제 브이로그야. 저희 와이프랑은 상관없이 제 브이로그를 하는.
<laughs> Büyük bu ne?
그렇게 해서 하고 싶어요, 사실. 그게 좀 가능성도 있고. 그거 말고는 사실 지금 전혀.
우리 그냥 갈까?
그냥?
<laughs>
Yeah, so good. What is this?
Did
Wow.
Herkese bilmem kaçıncı günden günaydın. Bugün kaçıncı gün hiç bilmiyorum. Vlog çekiyorum ama kaç gündür vlog çekiyorum ama peş peşe değil, böyle <laughs> sürekli boş olduğum zamanlarda. Şimdi bugün evdeyim. Evet, maalesef ki pandemi sebebiyle evdeyiz. Bugün evdeyim. Önce tırnaklarımı yapacağım. Güne başlar başlamaz kahvemi içeceğim. Böyle kahvemi hazırladım. Ve tırnaklarımı yapacağım. Çünkü tırnaklarımı yapmam lazım. Kısa tırnaklarla yaşayamıyorum. Bazıları uzun tırnak hiç sevmez. Ben de kısa tırnaklı yaşayamıyorum. Çok zor geliyor. O yüzden bugün bir video çekeceğim. Bir soru cevap videosu. Hem onları da sohbet ederiz. Ben öncelikle bir tırnaklarımı yapayım. Bir kendime geleyim. Ondan sonra tekrar konuşacağız. Evet, tırnaklarımı yani kısalttım, şekil verdim. Şekil vermekte çok iyi değilim ama bu şekilde oldular. Böyle birazcık şey görünüyorlar ama çünkü buffer'la üstlerinden geçtiğim için öyle. Şimdi nail art gibi bir şey yapacağım. Bakalım nasıl yapacağım bilmiyorum.